Titanik'in hikayesini herkes biliyor bilmesine ama çoğumuz olayı 1997 yapımı kült film sayesinde biliyoruz. Ben de ilk o şekilde öğrenmiştim ve film beni büyülemişti. O zamanlar sadece 7 yaşında bir çocuktum ve Titanik'in hikayesi beni öylesine etkilemişti ki babam beni film daha ilk çıktığı gün gece 11 seansına götürmüştü. Hatırlıyorum, salon tıklım tıklımdı. Sadece bir koltuk kalmıştı ve ben reklamlarıyla 3,5 saat falan olan o filmi babamın kucağında izlemiştim. Batmaz denen o geminin daha ilk seferinde batıp 1523 kişiye mezar olması bana çok şaşırtıcı gelmişti. Hatta o dönemde Titanic'le ilgili gazetelerde ve dergilerde çıkan yazıları ve fotoğrafları kesip birleştirdiğim bir defterim bile vardı. Olaydan o kadar etkilenmiştim. Tüm absürt tarafları bir yana DiCaprio ve Winslet'lı film gerçekten harika. Ona hiçbir lafım yok. Ama şimdi düşünüyorum da genelde gözden kaçırılan bir şey var. Titanic, Jack ile Rose arasındaki bir aşk hikayesi değil. Elbet farklı sosyoekonomik seviyelerden binlerce kişinin olduğu bir gemide aşk, tutku, ihtiras, öfke, her türlü duyguyu yansıtan öyküler bulabilirsiniz veya yazabilirsiniz. Ama Titanic bir aşk hikayesi değil, bir yönetim hatası, bir doğa felaketi ve bir mühendislik faciası. Titanic'i fakir oğlan ile zengin kızın aşk hikayesinin ötesine geçirip de çağının bu muhteşem mühendislik harikasının nasıl olup da bu kadar basit bir şekilde batabildiğini bilimsel olarak sorgulamaya başladığımızda son 110 yılda elde edilen veriler ışığında çok ilginç bir bilim öyküsünün ortaya çıktığını görüyoruz. Sanıyorum Titanik'in gerçek hikayesini anlatmanın vakti geldi. İşte bu Titanik'in bilimsel öyküsü. Evrim Ağacı'nın bütün çalışmaları Patreon, Kreosus ve YouTube destekçilerimiz sayesinde mümkün oluyor. Siz de Evrim Ağacı'ndan yeni bir şeyler öğrendiyseniz sabit yorumdaki bağlantıları kullanarak gücümüze güç katabilirsiniz. 1912 yılında üretilen Titanic sadece o zamana kadar üretilmiş olan en büyük yolcu gemisi değildi. Aynı zamanda tarihte üretilmiş herhangi bir klasmandaki en büyük gemiydi. 169.1 metrelik uzunluğu, 46.328 gross tonluk kütlesi ve 3547 yolcu kapasitesi onu kendi çağının en büyük gemisi yapıyordu. Gerçi kendisinden önce ikizi olarak üretilen ve daha az bilinen Olympic de vardı ve o batmadı. Hatta Olympic o gemi sınıfına da adını veriyordu. Yani Olympic türü bir gemiydi ve bu sınıfta kendisi ve Titanic haricinde bir de Britannic vardı. O Britannic de 1916 yılında, yani Birinci Dünya Savaşı sırasında bir hastane gemisi olarak kullanılırken Ege Denizi'nde Mürted Adası açıklarında bir Alman mayınına çarparak 55 dakika içinde battı. Hatta Britannic Birinci Dünya Savaşı boyunca batırılan en büyük gemi olma unvanına da Ama Ege sularının daha sıcak olması, çok daha fazla sayıda can kurtarma filikasının olması ve yardımın çok hızlı gelmesi sayesinde 1066 yolcusunun 1036'sı kurtuldu. Günümüz parasıyla 23,5 milyon dolarlık bu gemi bugün Ege'nin güzelim sularında yatıyor. Anlayacağınız Titanic'in ikizi Olympic bu sınıftaki transatlantik yolcu gemileri arasında batmayan tek gemiydi. Ama makus bir kaderi paylaşmamış olmasından olsa gerek onlar kadar popüler olmadı. Ama bugün konumuz Britannic veya Olympic değil. Titanik ve Titanic'in ölüm anı daha doğduğu günden belirlenmişti. Titanic'in batmasının nihai nedeni olan buzdağı, ölümcül darbeyi vuracağı geminin inşa edildiği İrlanda'nın Belfast kentinden 3200 kilometre uzakta, Grönland'ın batısında Titanik ile neredeyse eş zamanlı olarak doğdu. Hoş, karadaki buzullardan kopan bu buzdağının üzerindeki karlar günümüzden 100 bin yıl öncesine kadar giden bir süre boyunca yağmış karların birikimiyle oluşmuş 75 milyon tonluk devasa bir kütleydi. Ama bu sıra dışı sayılar buzdağları için oldukça sıradan. Yani bu buzdağının özel hiçbir tarafı yoktu. Her sene oluşan 40 bin civarında buzdağından sadece biriydi. Günümüzde de oluşmaya devam eden bu buzdağları ilginç bir şekilde oluştuktan hemen sonra gemi trafiğinin daha yoğun olduğu güney enlemlere doğru hareket etmiyorlar. Okyanus akıntıları nedeniyle önce kuzeye doğru Grönland ile Kanada arasındaki Baffin Körfezi boyunca ilerliyorlar. Sonra önce batıya, ondan sonra güneye dönerek Atlas Okyanusu'na iniyorlar. Bu buzdağlarının çoğu körfez kıyılarının sığ sularında takılıp kalıyor. Bu nedenle neredeyse hiçbiri Atlas Okyanusu'na ulaşamıyor. Ama işte Titanic'in ilk sefere çıktığı o yıl sıra dışı bir olay yaşanacaktı. Buna geleceğim ama Titanik faciasına neden olacak olan 3 kritik hata daha üretim aşamasındayken yapıldı. Bunların ilki gemi üretime geçmeden 2 yıl kadar önce geminin baş tasarımcısı Alexander Carlisle ile geminin yatırımcısı ve sahibi olan Bruce Ismay arasındaki bir toplantıda yaşandı. Ismay, filmde Kate Winslet'ın indiği o meşhur ana merdivenlerin olabildiğince ihtişamlı olmasını istiyordu. Bu nedenle geminin yapısal bütünlüğü sınırlarına kadar zorlandı ve geminin farklı katlarını bölen ara duvarlar merdivenlere daha çok yer açmak için alçak olacak şekilde inşa edildi. Bir geminin hasar aldığında batmaması veya çok daha zor batması için alınan suyu hapsedecek biçimde tasarlanan bu kompartmanların su seviyesinden olabildiğince yüksekte olması istenir. Ama şaşalı merdiven gibi tasarımsal kararlar nedeniyle bu kompartmanlar Su yüzeyinden sadece 3 metre yüksekte olacak şekilde inşa edildi. Bu hata geminin olması gerekenden çok daha hızlı su almasına neden olacaktı. İkinci bir tasarım hatası güverte tasarımında yapıldı. Titanic 64 can kurtaran filikası taşıyabilecek kapasiteye sahipti. Bunların her biri tamamen doldurulmaları halinde epey konforsuz olacak olsa bile yaklaşık 65-70 kişiyi taşıyabiliyordu. Çoğu durumda filikalar o kadar ağzına kadar doldurulmuyordu. Ama gerekmesi halinde 4500 kişiyi filikalarla taşımak mümkündü. Görebileceğiniz gibi bu geminin 3547 kişilik yolcu kapasitesinin fazlasıyla üstünde. Ama Bruce Ismay, Alexander Carlyle'ın modellerini incelerken zaten ilk etapta 64 değil de 48 tane olması planlanan filikaların güvertede çok kalabalık ve çirkin bir görüntü yaratacağına kanaat getirdi ve filika sayısının 16'ya indirilmesini istedi. Dolayısıyla 4 tane de açılır kapanır Engelhard filikasıyla birlikte can kurtaran kapasitesi sadece 1178 kişiye düştü. Bu Titanic batarken taşıdığı 2223 kişinin sadece %53'ü demekti. Üçüncü hata ise geminin inşaatı sırasında yapıldı. 1912 gemi üretiminde çelik kullanımının yeni yeni başladığı dönemlerdi. Ondan önce gemiler demirden inşa ediliyordu. Ama demir çeliğe nazaran çok daha yumuşak bir malzeme ve kolayca parçalanabiliyor. Malzeme bilimciler demir atomları arasına %1-2 oranında bile olsa karbon atomu serpiştirmenin demirden kat kat güçlü bir alaşım yarattığını gördüler. Böylece çelik dediğimiz malzeme doğmuş oldu. Fakat çeliğin bu güçlü doğası onun inşaat malzemesi olarak kullanılmasını da bir o kadar zorlaştırıyordu. Mesela büyük plakaları birbirine bağlamak için perçin dediğimiz mantar görünümlü bağlantı elemanları kullanırız. Bu mantarın kuyruğu birbirine bağlanacak metallere açılan deliklerden geçirilir ve o baş kısmına kadar deliğe oturtulur. Sonra o baş tarafından sabitlenip kuyruğuna müthiş bir basınç uygulanır ve bu basınç altında o kuyruk şişerek 1,5 kat çapa ulaşır. Böylece o metal parçaları birbirine perçinlemiş olur. Perçin bir kere yerleştirildi mi kolay kolay çıkan bir eleman değil. Çoğu zaman birleştirilen plakaları da parçalamak gerekiyor. Bu nedenle perçin kalıcı bir bağlantı elemanı olarak sınıflandırılıyor. Tabii bu kalıcılık devasa bir buz kütlesi için hiçbir engel yaratmayacaktı. Fakat üretimdeki hata dediğim şey şuydu. O dönemde kullanımda olan yaygın perçin makinaları demir perçinler için üretilmişti. Çelik perçinler için de makineler üretilmeye başlanmıştı ama çok büyüklerdi. Henüz günümüzdeki kadar ufaltılamamışlardı. Buna rağmen çelik perçinleri Titanic'in gövdesinin birçok yerinde kullanmak mümkün oldu. Ama pruva yani baş tarafındaki omuzluklara yani yanlara yanaştıkça parçalar kıvrılarak birbirine yanaştığı için bu çelik perçin makinalarını geminin ön kısımlarına sokup çelik perçinleri yerlerine yerleştirmek mümkün olmadı. Bu nedenle geminin ön taraflarında çelik yerine demir perçinler kullanıldı. Bu çok daha yumuşak ve zayıf perçinler 5 milimetrecik bir kayma altında bile parçalanabiliyordu ve bu buzdağının gemi gövdesini bir fermuar gibi açmasına neden olacaktı. Bu hatalar silsilesi aslında tek bir kararla önlenebilirdi. Ticari gemilerin sefere çıkabilmesi için İngiliz Ticaret Odası'ndan izin alınması gerekiyordu. Oda filika kapasitesinin yolcu sayısının çok altında kaldığını söyleyerek gemiye seyahat izni vermeyebilirdi. Ama o zamanlarda minimum filika kapasitesi yolcu kapasitesine oranla değil, sabit bir sayıyla belirleniyordu ve o sayı o dönemde 1060'tı. Dolayısıyla Titanic'te yeterli filika kapasitesi olduğuna kanaat getirildi ve gemiye seyir izni verildi. Titanic yola çıkmadan bir ay kadar önce bir dizi diğer talihsizlik yaşandı. Geminin kaptanı Titanic'in üreticisi olan White Star Lines'ın en deneyimli kaptanı olan John Smith'ti. Smith'in hoş sohbeti ve kaptanlığı o kadar popülerdi ki Vanderbilt, Guggenheim veya JP Morgan gibi milyonerler sırf Smith'in kaptanlığındaki gemilere binebilmek için biletlerini değiştiriyorlardı. Zenginler arasında milyonerlerin kaptanı unvanını almıştı. Kaderin cilvesine bakın ki Smith, Titanic yolculuğunu tamamladıktan sonra emekli olacaktı. Aslında Titanic 1912'nin Mart ayında yola çıkacaktı. Ama hazırlıklar devam ederken ikizi Olympic'in bir diğer İngiliz gemisi olan HMS Hawke ile çarpışarak ağır hasar aldığı haberi geldi. Bu nedenle gemi acil tamir için limana çekildi ve onun üzerinde yapılan çalışmalar Titanic'in yolculuğunu bir ay öteledi. Bu gecikme Kaptan Smith'in çalışabileceği mürettebatın değiştirilmesini gerektirdi. Mesela 3. Kaptan David Blair yerine Olympic'in 3. kaptanı Henry Wild getirildi. Neden bu kadar detay anlatıyorum derseniz, görevden alınan David Blair apar topar eşyalarını toplarken karga yuvası olarak da bilinen, daha teknik adıyla çanaklık denen, ufku gözleyen mürettebatın eşyalarının olduğu odanın anahtarını yanlışlıkla yanında götürdü. Bu nedenle geminin tepesinde denizi gözleyen gözcülere yeterli sayıda dürbün verilemedi. Aslında köprüde yeterince dürbün vardı ama kimse çanaklığa dürbün götürmekle uğraşmadı. Bu hatalar buzdağının çok daha geç fark edilmesiyle sonuçlanacaktı. İşte tüm bu şartlar altında Titanic 10 Nisan 1912'de İngiltere'nin Southampton limanından Amerika'nın New York kentine doğru henüz farkında olmasa bile son yolculuğuna doğru yola çıktı. Gerçi o dürbün olsaydı işler değişir miydi bilmek zor. Çünkü Titanic'in battığı gece olan 14 Nisan'ı 15 Nisan'a bağlayan gece gökyüzünde ay yoktu. Dolayısıyla geminin ışıkları ve yıldızlar hariç hiçbir ışık kaynağı bulunmuyordu. Ayrıca o gün aşırı durgun olan okyanus sularının üzerinde Aşırı soğuklar nedeniyle hafif bir sis adeta bir serap oluşmuştu. Tüm bunlar buzdağları için ölümcül bir kombinasyondu. Okyanus biraz daha dalgalı olsa buzdağının kenarlarına çarpan sular onun daha erken fark edilmesini sağlardı. Tepede ay olsa buzdağını görmek çok daha kolay olurdu. Hava biraz daha sıcak olsa o okyanus üstü buğusu belki de oluşmazdı. Hadi bunlar müdahale edilmesi güç hatalar. Ama affedilmez bir hata seyir halindeyken geminin iletişim odasında yapıldı. Titanik sadece boyut bakımından değil, teknoloji bakımından da çağının lideriydi. O dönemde var olan en gelişmiş kablosuz iletişim sistemlerine sahipti. Tabii aklınıza bilgisayarlar falan gelmesin. Hala Morse alfabesiyle iletişim kuruluyordu. Ama birçok geminin iletişim menzili sadece 300 ila 400 kilometre civarındayken Titanic'in 60 metrelik kulelerine yerleştirilmiş alıcı ve vericileri sayesinde iletişim menzili 650 kilometreye kadar çıkarılabilmişti. Atlas Okyanusu'nu geçen gemiler için bu gemiler arası iletişim ağı çok önemliydi. Çünkü birbirlerine gördükleri tehlikeleri bildirebiliyorlardı. İşte buzdağları da bu tehlikelerin başında geliyordu. Yani Atlas Okyanusu'nda buzdağı tehdidi bilinmeyen bir şey değildi. Hatta sırf bu nedenle Kaptan Smith Nisan gibi geç ve tehlikeli bir ayda yola çıkmak zorunda kaldıklarını bildiği için normalde gideceğinden daha güney bir rota çizmişti. Amacı 48 derece kuzey enleminin ötesine kolay kolay geçemeyen buzdağlarının daha da güneyinde kalabilmekti. Ne var ki %1'den düşük olduğu hesaplanan bir olay gerçekleşti. O sene onlarca buzdağı hep birlikte 48 derece kuzey enleminin güneyine inmeyi başardı. Şöyle düşünün, günümüzde sırf bu buzdağlarını takip eden Titanik faciasından sonra kurulmuş Uluslararası Buz Devriyesi diye bir ekip var. Her yıl Atlas Okyanusu'ndaki buzdağı koridorunu ve Avrupa ile Amerika'yı birbirine bağlayan gemi yollarını tarayarak buzdağlarının durumunu ve konumlarını tespit ediyorlar ve gemilere anlık olarak bildiriyorlar. Bu ekip çoğu sene 48 derece kuzey enleminin altına inen buzdağı sayısını sıfır olarak veriyor. Ama mesela 2007 yılında bunu yapabilen 324 buzdağı vardı. Yani bazı yıllar çok daha fazla sayıda buzul kopuyor ve bunlardan bir kısmı sıra dışı mesafeler kat edebiliyor. İşte 1912 yılında olan da buydu. O yıl diğerleri gibi sıradan bir yıl olsa belki de Titanik batmayacaktı. İletişim odasında yaşandığını söylediğim affedilmez hataysa şuydu. Yönetim iletişim mürettebatına çok az para ödüyordu. Onların asıl gelir kaynağı gemiyle ilgili güvenlik iletişimini sağlamaktan ziyade gemideki yolcuların karadaki akrabalarına göndermek istedikleri mesajları iletmek Ve onlardan gelen mesajları yolculara aktarmaktı. Bahşişler yoluyla bu işten çok daha fazla para kazanabiliyorlardı. Haliyle onlar da buna ağırlık veriyorlardı. Şimdi Titanic gibi meşhur bir geminin ilk yolculuğunda tabii ki yüzlerce zengin yolcuyla tanıdıkları arasında da müthiş bir mesaj trafiği yaşanıyordu. İş yükü altında ezilen mürettebat çok büyük bir hata yaptı. Yola çıktıklarından beri toplamda 6 farklı gemiden buzdağı uyarısı almışlardı. Bunlar gördükleri buzdağlarının yerlerini, büyüklüklerini ve benzeri özelliklerini Titanic'e bildiriyorlardı. Bu gemilerden biri SS Californian isimli bir gemiydi. Buzdağları o kadar büyük bir sorun yaratıyordu ki Californian buzdağlarıyla çevrilmişti ve durmak zorunda kalmıştı. Geceyi hareket etmeden geçirip gündüz vakti daha rahat görerek yollarına devam etmek istiyorlardı. Bu durumu Titanic'e bildirdiler. Ama Titanic'in o anda görev başında olan tek iletişim görevlisi olan Jack Phillips bir yandan yolcuların mesajlarıyla boğuşurken diğer yandan California'nın buzlar nedeniyle geceyi hareketsiz geçireceği gibi önemsiz bir bilgiyle vakit kaybetmek istemedi. Californian'a gönderdiği son mesaj şu oldu. Kapa çeneni, kapa çeneni. Cape Race'ten gelen mesajlarla uğraşıyorum. Cape Race bir iletişim röle operatörüydü. California'nın telsiz operatörü Cyril Evans, Phillips'in bu kaba tavrından rahatsız olarak Titanic'ten gelen sinyalleri kapattı. Bu basit hata Titanic için ölümcül bir diğer darbe olacaktı. Çünkü Californian Titanic batarken ona en yakın olan gemiydi. İşte bu hatalar silsilesi kapkaranlık bir havada, buz dağlarıyla dolu bir okyanusta saatte 41 kilometre hızla, yani maksimum hızından sadece 3.7 kilometre az bir hızla ilerleyen Titanic için sonun başlangıcı oldu. Her ne kadar bu yüksek hız sorumsuzluk olarak lanse edilse de dönemin gemicilik normları içindeydi. Belki geminin devasalığının karşılaşabileceği tüm sorunların üstesinden geleceğine biraz fazla güveniliyordu ve gereğinden fazla hızlı gidiliyordu. Ama o kadar da sıra dışı sayılmazdı. İşte bu yüksek hızda ilerlerken güverteden 29 metre yüksekteki karga yuvasında ufku dürbünsüz olarak gözleyen iki görevli saat gece 11.30 sularında ufukta bir parıltı gördüler ama ne olduğunu ilk etapta anlayamadılar. Buzdağının soğuk sularının okyanus sularıyla buluştuğu yerde oluşan serap görüşlerini engellemişti. Titanic'le buluştuğunda bu buzdağı tam 1,5 yıldır okyanusta yüzüyordu ve 41 derece kuzey enlemine kadar inmeyi başarmıştı. 90 metre genişliğinde ve suyun üzerinde 22 metre yüksekliğindeydi. Tahminlere göre o noktada artık eriye eriye 1,5 milyon ton kütleye inmişti. Gözlemciler o parıltıyı görmelerinden sadece 9 dakika sonra Ve çarpışmaya sadece birkaç yüz metre kala tehlikeyi fark ettiler. Hemen telefona sarılan mürettebat o üç meşhur kelimeyi söyledi. Buzdağı tam karşıda. Bu mesajı o esnada istirahat eden Kaptan Smith yerine ikinci kaptan William Murdoch aldı. Sadece 37 saniye içinde alarmlar çalındı, motorlar tamamen durduruldu ve tersine çevrilmeye başlandı. Bu gemiyi yavaş yavaş döndüren rutin bir manevraydı. Ama muhtemelen verilen yanlış kararlardan biri de işte buydu. Devasa geminin durması için en az 800 metre bir mesafe gerekiyordu. Ama o noktada buzdağı sadece 274 metre ötedeydi. Motorları tersine dönmeye başlayan Titanik ağır ağır iskele tarafına, yani burna göre sol tarafa doğru kaymaya başladı. Böylece buzdağı sancak, yani görece sağ tarafa kaydı. Fakat bu dönüş yeterince hızlı değildi ve artık çok geçti. Titanik devasa buzdağına çapraz bir şekilde çarptı ve suyun altında kalan buzdağı çıkıntıları o başta sözünü ettiğim demir perçinleri bir fermuar gibi söküp attı. Gemiyi döndürme kararı verilmeseydi de sadece yavaşlayıp direkt olarak pruvadan, yani burunlamasına o buzdağına çarpılsaydı Titanik belki daha büyük bir hasar alırdı ama muhtemelen batmazdı. Çünkü gemilerin genelde pruva tarafından bir şeylere çarpması beklendiği için ön tarafları daha ağır darbeler alabilecek şekilde tasarlanıyor. Gemiler de tıpkı araba kazalarında olduğu gibi ön taraftan büküldükçe enerjinin çoğunu sönümlüyorlar. Bu sayede yan plakalar açılmamış oluyor ve sadece ön tarafta su alımı oluyor ki onu önlemek de çok daha kolay. Gerçekten de daha önceden buzdağlarıyla veya diğer gemilerle direkt olarak çarpışan gemiler batmadan su üstünde kalabilmişti. Hesaplara göre Titanik'te su alabilecek şekilde tasarlanmış 16 kompartmanın 4'ü bile suyla dolsa gemi yüzebilirdi. Ama gemi buzdağına yandan çarptığı için aynı anda 5 kompartman boyunca toplamda 1 metrekarelik yarıklar açıldı ve gemiye saniyede 7 ton su dolmaya başladı. Sonrasında yaşanan kaosu, korkuyu, kahramanlık öykülerini ve dehşeti filmden zaten biliyorsunuz. Oraları tekrar etmeyeceğim. Adeta bir can pazarı yaşandı. Geminin orkestrası gerçekten de moralleri yüksek tutmak için müzik çalmaya devam etti. Yüzlerce kişi kendini -2 derecelik soğuk sulara atarak kurtulmaya çalıştı. Ama donarak öldüler. Çoğu sevdiklerine ulaşmaya çalışırken boğuldu. Titanik batmadan önce ikiye bölündü ve altında kalan onlarca kişiyi öldürdü. Başta ikinci ve üçüncü sınıf daha fakir yolcular olmak üzere yüzlerce kişi kamaralarında boğularak öldü. Tüm bu olaylar sırasında bir hata daha yapıldı, onu da söyleyeyim. Kaptan Smith filmde de gösterildiği gibi adeta şok olmuştu. Son yolculuğu gerçekten de son yolculuğuna dönüşmek üzereydi. Batmaz denen Titanik sadece 2,5 saat içinde batacaktı ki bu şaşırtıcı derecede yüksek bir batış hızı. Gemide yeterince can kurtarma filikası yoktu. Hızla civardaki gemilere yardım sinyalleri gönderildi ama en yakın gemi olan Californian yaşanan terbiyesizlik sonucu telsiz iletişimini kapattığı için Titanic'e asla yardıma gelmedi. Ondan sonraki en yakın gemi olan RMS Carpathia 93 kilometre uzaktaydı ve daha yavaş bir gemiydi. En yüksek hızı olan saatte 31 kilometreyle gelecek olsa bile 3-4 saatten önce varamazdı. Ki öyle de oldu. Olay yerine ilk gelen gemi olan Carpathia, Titanic'e ulaştığında gemi 1,5 saat kadar önce okyanusun 3840 metre dibine doğru yolculuğa başlamıştı. Üzerinde kalan ve filikalara bindirilememiş olan 1500 kadar yolcusuyla birlikte. Tüm bu korkunç gerçeklerle boğuşan Kaptan Smith, içinde bulunduğu buhran anında yardımcılarına kadınlara ve çocuklara öncelik verin diye mırıldandı. Mürettebatın bir kısmı bu emri yanlış yorumladı ve sadece kadınlar ve çocuklar olarak uygulamaya koydular. Sırf bu nedenle aileleri birbirinden ayırdılar. Babaların filikalara binmesine izin vermediler. Dahası kaptanın emri öyle diye zaten az sayıda olan filikayı da tam doldurmadan suya indirdiler. Bu da başta erkekler olmak üzere ölü sayısının katlanarak artmasına neden oldu. Tesadüfe bakın ki kurtulan o az sayıda erkekten biri geminin sahibi Bruce Ismay'di. O forsunu kullanarak kendi emriyle sayısını azalttığı filikalardan birine binmeyi başarmıştı. İşte böyle. Titanik sadece bir buzdağına çarptığı için batmadı. Titanik tasarım hataları yüzünden battı. Malzeme seçimi ve teknolojik hatalar yüzünden battı. Ekipman yetersizliği yüzünden, iletişim tarafındaki eksikler yüzünden, işçilere hak ettikleri değerin verilmemesinden ve hırs yüzünden battı. Titanik çoğu önlenebilir olan yanlış kararlar silsilesiyle kötü talihin bir araya gelmesi yüzünden battı. Ama Titanik'ten bu yana işler çok değişti. En basitinden sözünü ettiğim uluslararası buz devriyesi kuruldu. İngiltere ve Amerika bir araya gelerek deniz hukukunu gözden geçirdi. Mesela filika sayısının belirlenme biçimini yolcu sayısına göre olacak şekilde değiştirdiler. Gemilerin birbiriyle telsiz iletişimini kapatması yasaklandı. Gemilerin ara duvarlarının minimum yüksekliğine sınırlamalar getirildi. Anlayacağınız gemicilik tarihi de kanla yazılmış oldu. Ayrıca teknoloji de durmadı. Mesela Titanik kendi zamanının en büyük gemisi olabilir ama günümüzde okyanuslarda gezen en büyük gemi olan Seawise Giant 458 metrelik uzunluğu ve 261 bin gross tonluk kütlesiyle Titanic'i adeta bir kayık konumunda bırakıyor. Ayrıca The Symphony of the Seas gibi Titanic'ten 3 kat uzun, 5 kat ağır ve 3,5 kat fazla yolcu kapasitesine sahip canavarlar varken modern teknolojiyi Titanik gibi nostaljik bir mühendislik harikasıyla kıyaslamak abesle iştigal etmek olur. Ama her halükarda hem Titanic'in başına gelen sıra dışı olaylar silsilesi hem de filmin etkisiyle ulaştığı geniş kitleler düşünülecek olursa daha uzun bir süre boyunca başka hiçbir geminin kolektif hafızamızda bu kadar yer etmesi mümkün gözükmüyor. Ve öyle olması belki de iyi bir şeydir. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.